Antik dünyanın en büyük kahramanı kimdir diye sorsam, aklınıza ilk gelen isimlerden biri kesinlikle Herakles olur, değil mi? Ama biz onu daha çok Roma mitolojisindeki adıyla, yani Herkül olarak tanıyoruz. Peki bu inanılmaz güce sahip yarı tanrının hikayesini ne kadar biliyoruz? Gelin, efsanelerin en destansısını, Herakles'in on iki görevini birlikte keşfedelim. Her şey, tanrıların kralı Zeus'un ölümlü bir kadın olan Alkmene'ye aşık olmasıyla başladı. Bu birliktelikten doğan Herakles, daha beşikteyken bile olağanüstü bir güce sahipti. Ancak bu durum, Zeus'un kıskanç eşi Kraliçe Hera'nın hiç hoşuna gitmedi. Hera, Herakles'ten hayatı boyunca nefret etti ve ona acı çektirmek için elinden geleni ardına koymadı. Yıllar geçti, Herakles büyüdü, evlendi ve çocukları oldu. Tam mutlu bir hayat süreceğini düşünürken Hera yine sahneye çıktı. Herakles'in üzerine korkunç bir delilik büyüsü gönderdi. Bu büyünün etkisiyle aklını yitiren kahramanımız, kendine geldiğinde korkunç bir gerçekle yüzleşti. Kendi ailesini kendi elleriyle katletmişti. Vicdan azabıyla kıvranan Herakles, bu korkunç günahından arınmak için Delphi'deki Apollon Tapınağı'nın kahinine danıştı. Kahin ona, kuzeni Kral Eurystheus'un hizmetine girmesini ve onun vereceği on görevi tamamlaması gerektiğini söyledi. Aslında bu da Hera'nın bir oyunuydu. Çünkü zayıf ve korkak bir kral olan Eurystheus'a bu görevleri fısıldayan ta kendisiydi. Amacı, Herakles'in bu imkansız görevlerden birinde can vermesiydi. Ama Hera'nın bilmediği bir şey vardı. Herakles asla pes etmeyecekti. Ve böylece tarihin en efsanevi yolculuğu başladı. İlk görev Nemea aslanını öldürmekti. Bu aslanın postu o kadar kalındı ki hiçbir silah işlemiyordu. Herakles, devasa yaratığı elleriyle boğdu ve postunu kendine zırh yaptı. İkinci görev, Lerna bataklığında yaşayan ve kesilen her başının yerine iki yenisi çıkan dokuz başlı canavar Hydra'yı yok etmekti. Yeğeni Iolaus'un yardımıyla kesilen başları meşaleyle dağlayarak bu canavarı da alt etti. Ardından Artemis'in kutsal sayılan altın boynuzlu ve tunç ayaklı Kireneya geyiğini bir yıl boyunca kovalayıp yakaladı. Erimantos Dağı'nda dehşet saçan dev yaban domuzunu canlı olarak Kral Eurystheus'un önüne getirdiğinde ise kral korkusundan bir küpün içine saklandı. Augias'ın otuz yıldır temizlenmemiş ahırlarını ise Alfeios ve Peneios nehirlerinin yatağını değiştirerek sadece bir günde tertemiz yaptı. Stymfalos gölündeki insan yiyen tunç gagalı kuşları, Girit'in azgın boğasını, insan etiyle beslenen atların sahibi Kral Diomedes'i, Amazonlar Kraliçesi Hippolyta'nın büyülü kemerini ve üç gövdeli dev Geryon'un sığırlarını. Herakles, aklın ve gücün sınırlarını zorlayan bu görevleri bir bir tamamladı. Kral Eurystheus, Herakles'in başarısı karşısında çaresiz kalmıştı ve ona artık imkansızın da ötesinde görevler verdi.
On birinci görev, Hesperitlerin altın elmalarını getirmekti. Bu elmalar, dünyanın sonunda Atlas tarafından korunan bir bahçedeydi. Herakles, zekasını kullanarak gök kubbeyi taşıyan Atlas'ı kandırdı ve elmaları almayı başardı. Son ve en korkunç görev ise yeraltı dünyasına inip, ölülerin bekçisi olan üç başlı köpek Kerberos'u yeryüzüne çıkarmaktı. Herakles, ölümün kendisine meydan okudu ve bu dehşet verici yaratığı bile dize getirerek Kral Eurystheus'un önüne getirdi. Herakles, kendisine verilen on görevi tamamlamıştı. Ancak Kral Eurystheus, Hidra'yı öldürürken yardım aldığı ve Augias'ın ahırlarını temizlerken karşılığında para istediği için bu iki görevi saymadı ve ona iki görev daha ekledi. Ama kahramanımız için bu bir sorun değildi. Onu durdurabilecek hiçbir fani ya da canavar yoktu. İşte Herakles'in hikayesi böyle. İhanet, acı ve pişmanlıkla başlayıp, azim, güç ve onurla zafere ulaşan bir destan. O, sadece kas gücüyle değil, aynı zamanda zekası ve sarsılmaz iradesiyle de gerçek bir kahraman olduğunu kanıtladı. Bu efsanevi yolculuk hoşunuza gittiyse, videoyu beğenmeyi ve mitolojinin derinliklerine yapacağımız diğer yolculuklar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.